Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bu akıl almaz an. Sahanın tam ortasında, bir futbolcunun utanç verici hareketleri ve teknik direktör Okan Buruk'un keskin, yoruma yer vermeyen sözleri. Artık benimle oynamaz demesi, tribünlerde tebessümü yağdıran değil, tam tersine bir hayal kırıklığı fırtınası kopardı. Bu ifadelerin ardından saha tozu dindirirken, bu cümle neden bu kadar sertti? Okan Buruk asıl ne demek istedi? İzleyenlerin diline düşen video karesi, işte tam da bu sorunun cevabını aratıyor. Şimdi dans edercesine yayılacak bu öne çıkan görüntüyü hayal edin. Oyuncunun topu ayağına aldığında, umutsuzca yere düşmesi, göz kırpıştıran sessizlik. Ve teknik heyetin gözleri, Buruk'un o meşhur, sakin ama keskin bakışı. Okan Buruk, Galatasaray'ın saha içinde disiplin ve hırsını temsil eden patronu. Bu kez ise bir oyuncusunun performansını konuşmak bir yana, oyunun ruhunu sorgulamak zorunda kaldı. Sahada kendini geldiği noktada, bir teknik direktörün artık benimle oynamaz demesi, futbolun ruhuna dair ne kadar sert bir uyarıdır. Bu sözlerin altında, sadece bir oyuncunun düşüşü değil, belki de takımın omurgasını oluşturan güven duygusunun kırılganlığı var. Lig iki bin yirmi beş sezonunda Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde fiziksel ve taktiksel üstünlüğüyle öne çıkarken, bu sefer saha içindeki bir an tüm dengeleri sarstı. Buruk'un o sözleri, sanki oyuncularına bir mesaj gönderiyordu. Sahada sadece koşmak değil, futbolun ruhuna sahip çıkmak esastır. Kelimeler buz gibi, etkisi ise sıcak ve avcı gibiydi. Artık benimle oynamaz ifadesi, tatsız bir eleştiri değil, şok edici bir rejenerasyon çağrısıdır. Bu satırları okuyan taraftarlar, bir teknik direktörün gözüyle değerlendirince, bir oyuncunun sahada utandırıcı bir performans sergilemesi, sadece bireysel bir hatadan öte, takım kimliğine zarar verir. Okan Buruk'un sözleri, bu zarar karşısında verilen en net ve sert cevaptır. Çocukluk idolü, efsane futbolcu Buruk, şimdi bir lider olarak disiplinin temsilcisi. Bu sözler boşuna değil. Galatasaray'ın iki sıfır iki dört iki beş sezonunda Süper Lig şampiyonluğuna uzandığı kritik anlarda, saha içindeki her bileşenin milimetrik olması beklenir. Ama bu kez, bir anlık düşüş. O an için sahada futbolcunun dokusundan uzaklaştıran, utandırıcı bir hareket. Top ayağında titreyen bir arma gibi, yerle buluştu. O tökezleme, sadece fiziğin çöküşü değil, takımın ritmine o anlık bir kilitlenmedir. Ve Buruk, bu tıkanıklığa öyle bir davrandı ki, cümle tüm ağırlığıyla yerini buldu.
Artık benimle oynamaz cümlesi, futbol jargonunda sadece bir teknik kararı anlatmaz. Bu, oyuncunun saha içi sorumluluklarına dair verilen son uyarıdır. Buruk bunu açık ve net söyledi. Bu takım, ruhunu sahada vermelidir. Utanç verici bir hareket, utanç verici bir reaksiyon aldı. Ama bu reaksiyon, sadece cezalandırma değil, bilindeye, göze çarpan kritik noktaya, tekrar odaklanma çağrısıdır. Bu olay, spor medyasının gündemini ani bir şekilde sardı. Transfermarkt ve OneFootball'da oyuncunun pazar değerine, geçmiş performans istatistiklerine bakıldığında, bu sözlerin arkasındaki gerçek ağırlık daha iyi anlaşılabilir. Çünkü ne kendi kariyeri, ne değerleme. Hiçbiri bir utanç anı kadar büyük bir iz bırakmaz. Bu yazı, tam da o izleri takip ederek, gerçekleri saha ışığında ortaya serecek. Transfermarkt'a bakıldığında, ki burada değerlemeler, transfer haberleri ve oyuncu verileri detaylıdır. Bu oyuncunun geçmişi ve form durumu incelendiğinde, belki de bugün yaşanan sahne tek başına anlaşılmaz. OneFootball'da maç analizleri, oyuncu özetleri ve canlı skor kutuları var. Bu utanç sahnesi sadece bir an değil, bu platformlarda geçmişle kıyaslandığında boyutlarını büyütüyor. Buruk'un sözleri, bu büyüyen boyutun karşısına yerleştirilen bir saha dersi gibi. Futbol severler, taraftar forumları ve sosyal medya. Hepsi bu kelimenin ardından kıvranıyor. Benimle oynamaz. Bu söz bir dahaki maç kadrosunda yer alamamak anlamına mı geliyor? Yoksa bu oyuncu sahada ruhunu tekrar diriltmek için bir fırsat mı bulacak? İşte bu sorular matador gibi keskin. Herkes cevap arıyor. Biz bu yazıda, Buruk'un kelimesini sahada, taktikte ve ruhta çözerek aktaracağız. Teknik ekipteki diğer kaptanlar, bu haberi nasıl değerlendiriyor? Kısa süre içinde takımın morali nasıl toparlanacak? Yönetimden, bu cümleye nasıl bir tepki gelecek? Transfermarkt ve OneFootball verilerine dayanarak, takım içindeki dengeleri yeniden okumak gerek. Çünkü bu cümle, saha içinde veya dışında bir kırılma yaratır. Bazen oyunun kaderini bile belirler. Bu yazı o kırılmayı anlatacak. Okan Buruk'un Galatasaray kariyerine baktığımızda, hem oyuncu hem teknik direktör olarak elde ettiği kupalar, başarılar, hikayeler. Sahadaki disiplini hep ön planda tutması, bu sert cümleyi anlamlandırıyor. Artık benimle oynamaz derken, sadece bir oyuncuyu cezalandırmıyor. Taktiksel çizgiyi ve takım onurunu koruyor. Bu yazının geri kalanında bu çizgiyi, saha performans verilerini, futbolcu psikolojisini ve Buruk'un geçmiş stratejilerini analiz edeceğiz. Şimdi ilk bölümün sonuna geldik.
Burada açılış, video üzerinden oluşan merak ve Buruk'un tarihi cümlesiyle birlikte saha dilinde bir giriş yaptık. Devamında, saha içi analizler, platform verileri ve sezon bağlamını birleştirerek, okuyucuya hem bilgi hem de duygu sunacağız. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın iki bin yirmi beş sezonundaki liderlik mücadelesi sürerken, teknik direktör Okan Buruk'un kararı yalnızca o anki maçın değil, sezonun da akışını etkileyebilecek bir gelişmeye dönüştü. Benimle oynamaz ifadesi, sadece bireysel bir oyuncuya değil, tüm takıma verilen bir mesajdı. Çünkü Galatasaray gibi hedefi şampiyonluk olan bir kulüpte, sadece yetenek değil, karakter de ilk sırada gelir. Buruk, bu ayrımı çok net şekilde ortaya koydu. Söz konusu futbolcunun kimliği gizli tutulmaya çalışılsa da, kulüp içinden gelen bilgiler ve sosyal medyada paylaşılan videolar, yaşanan olayın detaylarını aydınlattı. Oyuncunun mücadele gücünden yoksun hali, rakibin en kritik atağında geriye koşmaması ve takım arkadaşlarına destek vermemesi, bardağı taşıran son damla oldu. Taraftarlar, bu görüntülere büyük tepki gösterdi. Sezonun bu aşamasında, Galatasaray ligin ilk sıralarında yer alırken, disiplin zaafları takımın ritmini bozabilir. Buruk'un bu net çıkışı, aslında olası bir düşüşü engelleme hamlesidir. Takımın ruhunu canlı tutmak, bazen en radikal kararları gerektirir. Taktik tahtasında yapılan bir değişiklikten çok, mental sahada yapılan bir uyarıdır bu. iki bin yirmi beş Süper Lig istatistiklerine baktığımızda, Galatasaray şu an en fazla gol atan ve en az gol yiyen takımlardan biri. Ancak her galibiyet, sahadaki kolektif çabanın sonucudur. Bir oyuncunun düşük performansı ya da sorumsuz davranışı, bu kolektif yapıyı sabote eder. İşte Okan Buruk, bu sabotaj ihtimalini daha başlamadan kesip atmıştır. Taraftarlar arasında bu karar geniş yankı buldu. Kimileri, teknik direktörün bu denli sert olması gerektiğini savunurken, kimileri daha yapıcı bir yaklaşımın tercih edilmesi gerektiğini düşünüyor. Ancak ortak kanaat, Galatasaray gibi bir camiada kimsenin formasının garanti olmadığı yönünde birleşiyor. Her forma, alın teriyle kazanılır. Bu olayın ardından, oyuncunun kadro dışı bırakılması ya da sezon sonunda takımdan ayrılması da masada. Transfermarkt verilerine göre, oyuncunun piyasa değeri son dönemde zaten düşüşteydi. Bu son gelişme, kariyerine ciddi bir darbe vurabilir. Bu noktada, oyuncunun öz eleştiri yapıp yapamayacağı, geleceğini belirleyecek temel faktörlerden biri olacak. Okan Buruk'un bu sezonki teknik tercihleri incelendiğinde, performansa dayalı kararlar aldığı net şekilde görülüyor.
Genç yeteneklere şans vermesi, yıldızlara ise sorumluluk yüklemesi, takımın yapısını daha güçlü kıldı. Bu nedenle Buruk'un bu tepkisi sürpriz değil, tam tersine sistemin doğasına uygun. Galatasaray, Avrupa kupalarında da yoluna devam ederken, her oyuncunun saha içindeki ciddiyeti büyük önem taşıyor. Çünkü Avrupa arenasında en küçük hata, telafisi olmayan sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden Buruk'un verdiği mesaj, uluslararası arenada da yankı bulacak kadar derin bir anlam taşıyor. Kamuoyunda sıkça dillendirilen bir diğer konu ise, bu tarz sert çıkışların takım içi dengeleri nasıl etkilediği. Ancak Galatasaray kaptanları ve deneyimli oyuncuları, Buruk'un kararlarını destekleyen açıklamalarda bulundu. Takımın menfaatlerinin bireylerden önce geldiği vurgulandı. Bu da iç bütünlüğün korunduğunu gösteriyor. Basın toplantısında Buruk, konuyla ilgili kısa ama net bir yorum yaptı. Galatasaray formasını taşımak bir ayrıcalıktır. Kimsenin bu formaya gölge düşürmesine izin veremem. Bu açıklama, yaşananların ardından daha fazla tartışma açılmasını engelledi. Teknik direktör, tartışmaları kapatmakla kalmadı, sorumluluğu da doğrudan üstlendi. Bu olay aynı zamanda, genç oyunculara da ders niteliğinde oldu. Disiplinin, sadece ceza ile değil, fırsatların dağılımında da belirleyici olduğunu gösterdi. Altyapıdan gelen isimlerin gözünde, bu durum forma şansı için bir fırsat penceresi anlamına geliyor. Rekabet ortamı daha da keskinleşmiş durumda. Sahadaki o utanç verici an, artık geçmişin bir parçası olsa da, yankısı uzun süre devam edecek. Bu tür olaylar, takımları ya dağıtır ya da birleştirir. Galatasaray için bu, birleştirici bir deneyime dönüşme potansiyeli taşıyor. Çünkü krizler, karakter inşa eder. Ve Galatasaray, karakterli takımların en önde gelenidir. Okan Buruk'un liderliği, sadece teknik direktörlükle sınırlı değil. O, aynı zamanda bir öğretmen, bir yol gösterici. Bu çıkışı, oyuncularına futbolun sadece ayakla değil, yürekle oynandığını hatırlatıyor. Bu sezondan sonra da bu mesaj, hafızalarda kalmaya devam edecek. Şampiyonluk mücadelesi veren bir takımda, hata lüks değildir. Galatasaray bu sezonda kupaya yürürken, her detayın önemi büyüktür. Buruk'un bu müdahalesi, bu yürüyüşte bir rota düzeltmesidir. Taraftar, yönetim ve oyuncular bu düzeltmenin değerini ilerleyen haftalarda daha iyi anlayacaktır. Sonuç olarak, "Benimle oynamaz" cümlesi, Türk futbol tarihine geçecek türden bir açıklamadır. Sahadaki disiplinsizlik, sadece bireyi değil, camiayı da etkiler. Galatasaray ise disipliniyle, tarihiyle ve vizyonuyla bu tür zaaflara geçit vermez. Okan Buruk'un sözleri, sadece bir maçlık tepki değil, bir kulüp kültürünün ifadesidir. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz.
Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.